Yeni bir videodan size arkadaşlar Suat'tan yeni bir videosuyla hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karşı kart açılımı iki yapıyoruz. Şimdi ilk kutumuzu açalım. İçinden kit çıkmasını istiyorum.
Anne sular gelmemiş ki.
Leo Maisie.
Sordum.
Sular kesik.
Leyla.
Arkasında Maisie var. Yani bu arada ev kalabalık, ses geliyorsa. Kit, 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 kit. İlkinden kit çıktı. İlkinden kit çıktı.
Eğer ki şey olsa benim üstüme atacak.
Arkadaşlar ilkinden kit çıktı, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gel istersen sor. Adil'le konuşalım iki dakika.
Belle ve Bibi. Ama Bibi yırtıldı.
Çekeyim mi resim?
Şimdi arkadaşlar Janet ve Jesse. Janet ve Jesse.
Bak.
Şimdi kim? Mortis ve Miko. Mortis'i istiyordum. Şimdi ikinci kutumuzdan başlayalım. Bu onuncu çıktı, o yüzden bundan başlıyorum. İçinde kalmayız. Keşke hologramlı seri alsaydım ya. Neyse, devam ediyoruz.
Yukarı yaptık diyor.
Kit! Kit! Arkadaşlar kit! Arkadaşlar kit! Arkadaşlar kit! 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 İkinci kitimiz çıktı. Hızlıca. Şimdi üçüncü bir kit daha gelebilir. Yine Miko Mortis. Neyse, burayı durduruyorum. Kartları açıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir önceki bir yani bir dakika önceki şeyden biliyorsunuz çıkan kartları. E, bu arada bir tane ekstra kart çıktı. Janet ve Jesse çıkmıştı ya işte. Janet ve Jesse'den iki tane çıktı.
Paşacığım bir tane su ver bana oradan, ben bir şey...
Evet arkadaşlar, ben, benden su istediler. Hemen. Aa, bu sefer farklı çıktı. Bu sefer kit dışı bir şey çıkacak. Eminim çünkü kapağı açınca gördüm. Bonnie ve Bo. Ya yine Belle ve Bibi ya. Aa, Dynamike, Dynamike, Dynamike. Edgar ve Dynamike. Çok istediğim iki karakter. Edgar ve Dynamike. Dog ve Dynamike. Dog. Ha, bu arada Bull ve Brock çıktı. Bir öncekisinden de Edgar ve şey çıktı. Şimdi arkadaşlar Dynamike ve Dog.
Gelebilir miyim?
Yine o Cordelius, Cordelius, Cordelius. Bir dakika. Bo ve Bonnie yine aynı. Bu sefer Cordelius ve Colt çıktı. mister P, Nani. Cordelius çıkacak birazdan, göreceksiniz. Bu arada bayağı üst üste oldu kartlar ve daha üç kutumuz daha var açılacak. Yani kartlar bayağı kalın olacak. Yine Dynamike ve Doug. Bull ve Brock. Kartlar yıkılacak, o kadar uzun oldu. Ve işte bakın Cordelius ve Colt. Bundan farklı bir efsanevi karakter çıkacağını biliyordum. Ki her kutudan bir efsanevi karakter çıkarıyoruz bugün. Ha, bu arada bu kadar para harcadım. Abone olmayı unutma. Bunlara bayağı para harcadım. Lan yine kit çıktı. Yine kit. Yine kit. Bu videoyu izleyen okul arkadaşlarım. Okula bu kartlarını getireceğim. Bana güzel kartlar getirin. Lan sen de çekil lan. Okula bu kartlarınızı getirin. İyi kartlarınızı. Sizinle takas ederim. Lan bir kutudan iki tane kit çıktı. Bir tane kutudan iki tane kit çıktı. yüz tane kitimiz oldu. Evet. He bir arada bir önceki bir önceki bölümü izlemediyseniz kanalıma gidip izleyin. Lan bakın yine bir efsanevi çıktı. Bir önceki bölümde yine bir tane kit çıkmıştı ama bir tane. Charlie ve Chester. Bir önceki bölümde sadece bir tane kit çıkmıştı. Bu bölümde bayağı bir kit çıktı. Janet ve Jesse. Bu videoyu izler, izliyorsan Beyazıt, güzel kartlar getir okula. Janet takas edeyim. Tabi istemiyorsan etmeyebiliriz. Miko ve Mortis. Lan bir kutudan iki tane kit çıktı ya. Ona şaşırdım. Bu kutudan da kit çıkıyor mu? Ortaya bakacağım, anlarım.
Şimdi lan kit kit. Kitler dünyayı ele geçirdi bakın. Vallahi diyorum. Yeni kutuları açıyorum bakın. Boşalttığım kutular bu beş kutu. beş kutudan yüz tane kit çıktı bakın. Açmadım. Sadece bir kutu kaldı. Bakın. İçinden kit çıktı. Bakın, bakın, bakın. İnanmıyorsunuz. Bir tane daha kit. Lan bir kutudan iki tane kit çıkıyor ya. Vallahi bugün ne şansım var. Among Us'ta da arkadaşım bana diyordu ki Ege, bir önceki videomda Among Us oynamıştık onunla. Among Us'ta benim rekorum yedi kere üst üste impostor olma. Bugün de az önce dokuz kere üst üste impostor oldum. İşte bana karışıyor, zor oluyor. Bakın bu kutudan kit çıkmasın. Bu kutudan kit çıkmasın. Arkadaşlarımla bakkala gittik bugün. Bakın bakkalda Bro, Brawl Stars kartı yoktu. Futbolcu kartı alalım dedik. Futbolcu kartlarının tüm paketlerin içinden Arda Güler çıktı. Sadece Arda Güler bakın sadece. Kazıklandık. Adamın neden kartları ucuza sattığı belli oldu. Şimdi son kutumuzu açtık. Bakın. Şimdi bunlar açtığım kutular. Burada kartlarım falan var. Ha burada tüm odalar dolu olduğu için bu bodrumda, yani bodrum evin bodrumu olarak kullanılan odada video çekmek zorunda kaldım. Bakın farklı efsanevi Leon. Leon güzel. Leon ve Lola. Ha, bu arada bayağı kalın oldu kartlar. Şimdi bakın. Ya yine kit çıkacak ya. Yine kit çıkacak. Nico Mortis. Kit çıkacak eminim. Lan Chester Kit. Lan bir kutudan üç efsanevi çıkıyor. Vallahi bugün çok şanslıyız arkadaşlar. Şimdi bakın kitleri açıyorum. Bakın. Yemin ederim ki kutuların hepsinden kit çıktı. Çıktı. Bakkal ay kırtasiyede bana özel şey, beni yıldız müşterisi olarak kabul etmişler. Bana özel Brawl Stars kartı getirmişler. Herhalde yıldız müşterileri olduğum için bakın. Şu anda bastırıyorum. Yoksa çok kalın. Bakın.
Evde de daha bir sürü var. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lan. Abone olun lan. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve